Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşta bir yıllık süre geçmesine rağmen Türkiye'nin bu iki ülke arasında yürütülen barış görüşmelerine devam edeceğini ifade eden Profesör Doktor Çağrı Erhan, Türkiye müdahil olmasaydı, tarafların Dışişleri Bakanları dünyada herhangi bir yerde bir araya gelemezlerdi, diye konuştu. Rusya Devlet Başkanı Putin'in talimatıyla Ukrayna'ya başlatılan taarruzun üstünden bir yıl geçti. Bu bir yıl içinde karşılıklı toprak alışverişi, çok sayıda asker ve sivilin hayatını kaybetmesi ile sonuçlandı. Tüm bu gelişmeler ışığında bir yıllık süreçte yaşananların, küresel dengeler ve özellikle Türkiye'nin de içinde bulunduğu bölge için ne anlama geldiğini Altınbaş Üniversitesi Rektörü ve Uluslararası İlişkiler Uzmanı Profesör Doktor Çağrı Erhan değerlendirdi. Profesör Doktor Çağrı Erhan, bu savaşın sadece Rusya ve Ukrayna arasında olmadığını ve dünyanın tamamını etkilediğini ifade ederken, Türkiye gibi bir an önce barış masasının kurulmasını, ateşkesin bir an önce gelmesini isteyen ülkeler için durumun daha da zorlaştığına dikkat çekti. Türkiye'nin barış istemekten vazgeçmeyeceğini, iki kuzey komşusu arasındaki bu çatışmanın ateşkese doğru gitmesi için çaba göstermeye devam edeceğini kaydeden Profesör Doktor Erhan, sözlerine şöyle devam etti. Geçtiğimiz bir yıl içinde elle tutulur, tek somut başarı Türkiye'nindir. Türkiye müdahil olmasaydı ne tahıl anlaşması, ne de taraflar arasındaki esir değişimi olmazdı. Yine Türkiye müdahil olmasaydı, tarafların Dışişleri Bakanları dünyada herhangi bir yerde bir araya gelemezlerdi. Türkiye, iki komşusu arasında barışın tesis edilmesi için bugüne kadar gösterdiği çabaları sürdürecek, diye konuştu. Görünen o ki Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere, bu savaşın bitmesini istemiyor. O yüzden Ukrayna'yı silahlandırmaya ve cesaretlendirmeye devam edecekler. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın Kiev'e yaptığı ziyarette dile getirdiği hususlar niyetlerini ortaya koyuyor. Rusya ile katiyen bir mücadeleye girişmeyecekler ama Ukrayna'yı da desteklemekten vazgeçmeyecekler. Türkiye gibi bir an önce barış masasının kurulmasını, ateşkesin gelmesini isteyen ülkeler için her şey daha da zorlaşıyor. Ama Türkiye barış istemekten vazgeçmeyecek. Türkiye, iki komşusu arasında barışın tesis edilmesi için bugüne kadar gösterdiği çabaları sürdürmeye devam edecek, ifadelerine yer verdi.